Merhaba ve hoş geldiniz. Bu hafta YouTube kanalımızda oldukça ilginç bir konuyla karşınızdayız. Bugün sizlere Amerika'nın küçük bir kasabası olan Plainfield'de yaşanan korkunç olayları anlatacağız. Belki duymuşsunuzdur, Ed Gein adlı bir adamın cinayetler işlediğini ve sonrasında dehşet verici bir şekilde cesetlerle uğraştığını. Bu video, hem merak uyandıran hem de korku dolu bir hikayeye odaklanacak. Ed Gein'in nasıl bir ruh haliyle bu cinayetleri işlediği ve neden böyle korkunç eylemlere giriştiği üzerinde duracağız. Ayrıca, Plainfield kasabasındaki bu olayların toplum üzerindeki etkilerini de ele alacağız. Bu videoyu izleyerek, Ed Gein'in psikolojisi ve arka planı hakkında daha fazla bilgi sahibi olacaksınız. Eğer bu tür gerçek suç hikayelerine meraklıysanız, kesinlikle bu videoyu izlemek isteyeceksiniz. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü bu hikayenin etkileyici detaylarına ve Ed Gein'in akıl almaz cinayetlerinin ardındaki sır perdesine birlikte şahit olacağız. Ve son olarak, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sizin gibi değerli izleyicilerimiz bize ilham veriyor ve bizi daha da motive ediyor. Şimdi, hemen videoya geçelim ve Ed Gein'in karanlık dünyasına birlikte adım atalım. Ed Gein, Amerika tarihinin en ünlü seri katillerinden biridir. Sıra dışı hayat hikayesi ve işlediği dehşet verici cinayetler, insanların zihninde merak uyandırıyor. Peki, Ed Gein'in neden cinayet işlemesine sebep oldu? Bu sorunun cevabı, Plainfield'deki kasabın hikayesinde gizlidir. Ed Gein, yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz altıda Plainfield, Wisconsin'de doğdu. Çocukluk dönemi, ailesi ve çevresi tarafından sıkıntılı bir şekilde tanımlanır. Ed'in annesi Augusta Gein, dindar ve aşırı korumacı bir kadındı. Annesine derin bir bağlılık hissediyordu ve onun gözünde mükemmelliği arıyordu. Ancak, Ed Gein'in hayatı trajik bir şekilde değişti. bin dokuz yüz kırk beş yılında Ed'in babası öldü. Bu olay, Ed'in annesi Augusta'yı daha da koruyucu biri haline getirdi. Augusta, Ed'e dini inançlara aşırı bir şekilde bağlı olmayı öğretti ve kadınların günahkar doğasını vurguladı. Bu da Ed'in cinsellikle ilgili sapkın düşünceler geliştirmesine sebep oldu. Ed Gein'in annesi Augusta, bin dokuz yüz kırk beş yılında felç geçirerek öldü. Bu olay, Ed'i derinden etkiledi. Annesinin kaybıyla birlikte, Ed'in zihnindeki sapkın düşünceler daha da güçlendi ve yavaşça gerçeğe dönüştü. Ed Gein'in cinayet serüveni, bin dokuz yüz elli dört yılında başladı. Plainfield'deki kadınları hedef alarak dehşet verici cinayetler işlemeye başladı. Bu kadınlar, Ed'in annesine benzeyen kadınlardı.
Bu cinayetleri işlerken annesinin kaybını telafi etmeye çalışıyor ve kendini ona yeniden yakın hissediyordu. Cinayetlerin ardından Ed Gein'in evinde korkunç keşifler yapıldı. Polis, evinde insan kalıntıları, kadın derileri ve makabre eşyalar buldu. Cesetleri çıkarmış, parçalamış ve kullanmak için saklamıştı. Bu şok edici keşifler, Ed Gein'in sapkın düşüncelerinin ne kadar ileri gittiğini gözler önüne serdi. Ed Gein, yakalandıktan sonra akıl sağlığı yerinde olup olmadığı konusunda bir dizi psikiyatrik değerlendirmeye tabi tutuldu. Nihayetinde, akıl sağlığı yerinde bulundu ve cinayetlerinden dolayı hüküm giydi. Peki, Ed Gein'in cinayet işlemesine ne sebep oldu? Elbette, bu sorunun kesin bir cevabı yok. Ancak, Ed'in çocukluk döneminde yaşadığı sıkıntılı ilişkiler, aşırı koruyucu annesi ve onun kaybı gibi faktörlerin, onun sapkın düşüncelerinin gelişmesine katkıda bulunduğu söylenebilir. Ed Gein'in cinayet işlemesine sebep olan birçok etken vardı ve bu etkenlerin karmaşık bir şekilde birleştiği düşünülebilir. Plainfield'deki kasabanın hikayesi, Ed Gein'in cinayetlerinin arkasındaki düşünceleri ve motivasyonları anlamak için önemlidir. Ed Gein'in yaşamı, insan psikolojisi ve sapkın düşüncelerin ne kadar karmaşık olabileceğini gösteren bir örnektir. Bu nedenle, Ed Gein'in neden cinayet işlemesine sebep olduğunu tam olarak anlamak için, Plainfield'deki kasabanın hikayesine derinlemesine bir şekilde bakmamız gerekmektedir.